Anlatacağım. Maçın çarpışma noktalarını vereceğim. Ve maçı neden kazandığımızı anlatacağım. Öncelikle biz bugün ne anlattık? Biz şunu anlattık. Gelişmekte olan bir ülke olduğumuzu, daha fazla üretime ihtiyacımız olduğunu, bu üretimi sağlamanın en normal yolunun da özel sektörden geçtiğini ve özel sektördeki çalışma saatlerinin serbest bırakıldığında birçok özel sektör dalında çalışma saatlerinin daha da artacağından, üretimimizin artacağına vardık. Üretimimiz arttığı için ülkemizin daha çok kalkınacağı, ülkemizin kalkındığında enflasyonun düşeceğinden bahsettik. Enflasyonun düştüğünde halkımızın refah seviyesinin daha ileri gideceğinden, halkımızın refah seviyesinin daha ileri gittiğinde onların daha çok mutlu olacağından ve bu ülkede yaşamaktan mutlu olduklarından, bu ülkede yaşamanın onlara gurur verici bir şey olduğundan bahsettik. Ve bu durumda onların devletlerine olan güveninin artacaklarından bahsettik. İnsanların devlete olan güvenlerinin artması da devletlerin en çok istediği şeylerden biri olduğundan bahsettik. Bundan sonra çarpışma noktalarından bahsetmek istiyorum. Bence bugünün en önemli çarpışma noktası sağlık konusuydu. Biz çalışanlarımızın her türlü sağlık koşullarını iyileştireceğimize, onların sağlıklarını koruyacağımıza dair bir model vermemize rağmen karşı taraf bizim modelimizi hiç dinlemeden bir kabul üzerinden onların sağlıklarını bozacağımızı düşünerek çürütme yapmaya çalıştılar. Fakat başarılı olamadılar bizce. Ardından bir diğer çarpışma noktası da sosyal hayattı. Bu insanların çok çalışarak sosyal hayatlarına ket vuracağımızı düşündüler. Ama biz onlara yine modelimizde iki gün tatil verdiğimizde bu adamların sosyal hayatlarını sağlamaları için yeterli süre vermiş olduk. Ve yine bizi dinlemeden sosyal hayat üzerinden bir çürütme yapmaya çalıştılar. Yine olmadı. Bu insanın aile hayatının sarsılacağından bahsettiler. Tek mutluluk yolu para mıdır dediler. Şunu anlamanız lazım. Para olmadan bir şey olmuyor maalesef ülkemizde. Hayatın gerçeklerine dönmeniz gerekiyor. Siz ne kadar karşınızdaki insanı sevseniz de, ona ne kadar tapsanız da, ona ne kadar bağlansanız da, elinizde paranız yoksa evet bunlar değerlidir ama iş görmez, iş yapmaz, mekaniksel olarak işlemez. Ardından maçın bir diğer noktası da çalışma günleriydi. Bir arkadaştan hafta sonu çalışan, özür dilerim, hafta sonu dershaneye giden çocukların işte yine anneni babalarını göremeyecekler, ne olacak falan dedi. Biz hiçbir zaman bu vereceğimiz iki günün tamamen hafta sonunda veya tamamen hafta içinde olacağından bahsetmedik ya da ikisine eşit bölüştüreceğimizden de bahsetmedik. Biz bu konu hakkında hiç konuşmamışken sizin bizi bu konu hakkında çürütmeye çalışmanız da çok saçmaydı. Benim bu konu hakkındaki özetim bu kadar. Biz bugün niye maçı niye daha çok kazandık? Modelimiz iyiydi, argümanlarımız sağlamdı ve argümanlarımız ve modelimizi çürütemediler. Bu yüzden biz bugün maçı kazandık.
Teşekkürler arkadaşlar.